Merkez dinlemede.
Bir çocuğun oyun kumandası bozulmuş. Oyunu kaydedemiyormuş. Çok fena durumda kalmış.
Tamam kepçe adamı yolluyorum.
Dur dur bitmedi. Biri de çay koyarken yanlışlıkla kayınvalidesinin saçını çekmiş.
Bayağı şüpheli bir durum. Kepçe adam ilgilenecek. Şakir?
Ama anne kayıttayım şu anda.
Haftaya olan sınava çalışmıyor musun sen?
Hayır anne son gece çalışacağım.
Son gece mi?
Son gece.
Son gece.
Evet son gece.
Eminsin. Son gece yani.
Evet eminim son gece yani.
Sınava ne zaman çalışacaksın?
Son gece.
Sınava ne zaman çalışacaksın?
Son gece.
Sınava ne zaman çalışacaksın?
Son gece.
Sınav.
Son gece.
Sınav.
Son gece.
Sınav.
Son gece.
Sınav.
Bu gece. Bu gece son gece.
Oh nihayet.
Yemek, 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 yemek.
Tamam tamam geliyor.
Ah, ah, koy bakalım.
Of harika görünüyor.
Bu sana değil Remzi. Artık bundan sonra sağlıklı besleneceksin biliyorsun. Al bakayım. Heh. İşte bu senin akşam yemeğin. Bol yeşillik.
Ne? Böyle yemek olmaz.
Bu diyete uyulacak.
Ah, ah, çok mutsuzum.
Hii! Yaprak sarma bunlar. Nasıl bulmuş? Yedim seni Remzi.
Ah, Kad, Kad, Kadriye. Eyvah arabayı çalıştırdı. Patinaj çekiyor. Motor sesi uzaklaşıyor. Motor sesi geri geliyor. Kediye korna çaldı. Araba durdu. El frenini çekti. Kapıyı sertçe kapadı. Ey, bu sinirli hareketler tek bir anlama geliyor. Başım büyük belada.
Hayırdır Metin ne oluyor böyle?
Ne olsun Kadriye? Bir şey beğendiremiyoruz bunlara da. Geç geç sana süper bir saç yapacağım geç.
Ya ama şey ben bir söyleseydim canım.
Hayır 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 hayır. Bana bırak. Ahenk geliyor. Ahenk.
Bir saat sonra.
Tada!
yeni eserim. Adı da...
Yok artık.
Adı da yok artık. Evet, yok artık modeli. Hemen bunu vitrine yazmalıyım.
Metin aklını mı kaçırdın sen? Şaka mı bu? Ay ne olur şaka de.
Nasıl? Beğenmedin mi?
Ay bunun nesini beğeneyim? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Demek dışarıdaki kadınlar haklıymış. Sen baya baya bozmuşsun. Bir daha asla gelmeyeceğim. Çok sinirim bozuk şu anda.
Bence harika oldu saçın. E, para vermeden gitti.
Kimse görmeden yeni bir kuaför bulmam lazım bir an önce. Ay!
Pardon yenge çöp zannettim.
Ne çöpü ayol? Kafam o benim. Ay aman! Çıktı poşet görüyor musun? Şimdi uğraş dur.
Oo Kadriye ne haber? Hı? O saçlar ne öyle? <laughs> Bakkala mı yaptırdın saçını? <laughs>
Ben daha güzel yapardım gerçekten.
Yaktın beni Metin, yaktın. Ay inanmıyorum sana Necati. Senin hakikaten de Remzi'den başka arkadaşın yokmuş. Ben bunu bilmiyordum.
Sorma Kadri. Başka kimseyle anlaşamıyorum ben.
Biz böyleyiz Kadriye. Allah bizi.
İyi aman aman görüşün. Ne yaparsanız yapın.
Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet. Necati! Ne bekliyorsun hala? Yoksa bizden değil misin?
Eyvah! Bunlardan nasıl kurtulacağız peki?
Tabii ki de kremalı pasta savaşıyla. Ya!
Hey neler oluyor? Aa!
Pasta savaşı!
Oo, anneniz sirenle geliyor. Emniyet şeridini açın bakayım. <laughs>
Misafir mi geliyor yoksa? Yok yok. Bugün eski eşyalardan kurtulma günü. Hadi bakayım herkes şunlara iyice baksın. Kullanılmayanlar ihtiyacı olanlara verilecek. Tam beş dakikanız var. Bunu atmayalım kullanırım bir gün kesin lafı yok. Ay bende hatırası vardı duygulandım bak lafı yok. Şuna bir pil taksak çalışır aslında lafı yok.
Hem de en iyisinden. Ondan beri kimse bu kadar etkilememişti dansıyla. Kadriye, Kadriye, lütfen sana yalvarırım. Tekrar yarış benimle, lütfen.
Ay bilmem ki ayol. Onca yıl sonra paslanmışımdır.
Eğer beni yenersen borcumu geri ödeyeceğim.
Kadriye lütfen benim için yarış.
Tamam o zaman. Son bir kez daha yarışacağım. Boşaltın burayı. Çocukları da pistten alın. Birazdan yakacağım bu alanı.
İşte bu! Yıllardır aradığım tutku bu! O zaman dans!
O ne Remzi?
Dairenin fotoğraflarını çekip öncesi sonrası yapacağım Kadriye. Otomatiğe aldım fotoğraf makinesini.
Ay ay gözüm kapalı çıktı ayol. Ay çok hızlı çekiyor bu poz veremiyorum. Aman ne güzel şimdi de gözüm kamaştı.
Anne, senin sorunun da evdekilerin dağınık olması.
O yüzden de annelik kartını kullanıyorum. Dırırırım.
Öyle bir kart yok. Ödeşme kartımız var sadece.
Ben de o karttan hiç yok. O yüzden bunu buldum ben de.
Neymiş o kart?
Evi dağıtırsanız akşama yemek yiyemezsiniz.
Şok şok şok. Tek kullanımda 20 yaş birden gençleştiren mucize spor aleti geldi. Kaçırmayın.
Kim inanıyor böyle şeylere? Bildiğin saçmalık. Ha!
Aa, aa, anne? A- annem gitti, ışınlandı birden.
Ya Kadriye! Kadriye'yi çizmeyi unutmuşlar.
Necati ne saçmalıyorsun? Kadriye! Kadriye!
Anne? Ha? Anne nereye gittin bir anda?
20 yaş birden gençleştiriyormuş. Haberi duymadınız mı? Hemen alıp geldim bir tane.
Patron yemeğe geliyor.
Ne? Kırmızı alarm, kırmızı alarm. Canan çabuk bana Naciye'yi bağla.
Naciye hatta.
Naciye, paçanga böreği tarifini 30 saniye içinde mesaj at. Canan, Yasemin'i bağla.
Yasemin hatta.
Yasemin, yalancı mantı yapmak için yalancı oklava gerekiyor mu?
Ah, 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 Kadriye.
Ay! Remzi, sen de mi katılacaksın maratona? Bu yaşta, bu göbekle.
Baba göbeği bu. Yıllarca uğraştım yapabilmek için. Hem sen kendi yaşına bak.
Aa, ne varmış yaşımda? İstesem yarışa girerim, seni de geçerim, fark da atarım.
<laughs> İyi şakaymış Kadriye. Bu dediğine göbeğim bile güldü. <laughs>
Ne yapıp edip bu arıları buradan daha sıcak iklimlere götürmek gerekiyor. Orada doğanın dengesini bozmadan yaşayabilirler.
Ben onları nasıl götüreceğimi biliyorum. Ama herkes beni dinleyecek. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Öncelikle Mirket, sen evine, karının yanına. Onu sevdiğini gösterirsen hediyelere gerek kalmaz. Remzi, sen benle geliyorsun.
Macera!
Aa, bir şey geliyor o da ne ne öyle?
İnşaata saldırıyorlar! İnşaata saldırıyorlar! Şu kanatlı böceği yakalayın!
İşe yaradı Kadriye.
Daha bitmedi Remzi. Sıkı tutun. Mirket'e bir jest yapmamız gerekiyor.
Aa, bu nasıl jest Kadriye? Bir çiçek filan alsaydın ne yapıyorsun sen?
Ay, iyi izle Remzi.
Aa Mirket hayırdır? İşten erken çıkmışsın.
Ee, e, şey e, Feride aslında sana çok güzel bir şey hazırlamıştım ama olanlar oldu.
Aa Mirket sen ne yaptın öyle? Kocacığım benim.
Ne yapmışım?
E, gökyüzüne baksana.
Şey evet ben yaptırdım o yazıyı Feride. Nasıl olmuş?
Ay çok güzel olmuş Mirket. Ama niye seni seviyorum Ferit yazıyor?
Ferit mi?
Remzi bir harf eksik kaldı galiba.
Sorma Kadriye. Boya bitti son anda. <laughs>
E biz de boş değiliz yavrucuğum. Ha. Piki piki pao.
Oyun oynarken anlaşamasak da seni seviyorum Canan.
Sen de beni hiç anlamasan da ben de seni seviyorum Şakir.
Baksana ne güzel çocuklar yetiştirmişiz Remzi.
Senin sayende karıcığım. Seni çok seviyorum.
Ay ben de seni çok seviyorum Remziciğim.